Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Buradan oyun seçelim. Evet arkadaşlar, Super Hero Tycoon oynayacağız. Evet, oyunumuz başladı. İstediğimiz bir yeri seçebiliriz. Ben Batman'e gideyim bari. Ha, Batman dolu. O zaman şuradan Roman diye bir yer, yani karınca adam galiba. Evet, burayı aldık. Burada 60 liramız var. Şimdi gidelim, hemen alalım birden. Şöyle. Şimdi kaç lira? 90 liraymış. Şimdi paramızı biriktireceğiz. Bence olmuştur biraz paramız en azından. Alalım hemen. Evet, bayağı olmuş. Şu an yetiyor. Kırmızı olan yerlere yetmiyor bu arada. Yeşil olan yerlere yetiyor. Bakalım. Hala kırmızı. Kaç liraymış? 375. Biz de birazcık kutu arayalım. Aa, burada yetiyormuş buraya. Yeşilmiş burası. Birazcık gezelim buradan. Yeni girdiğimiz için hiç silahımız yok. O yüzden biraz silah arayacağız. Evet arkadaşlar, bulduk, bakalım hangi silah çıkacak. Evet. Bu silah olan çıktı. Şimdi buradan da para alabiliyoruz. 175 lira çıktı. Orada yine bir para var ama aldılar. Maalesef. Arkadaşlar ben size göstereyim. Bakın böyle kullanılabiliyor. Ama şu an kimse olmadığı için vuramıyoruz.
Mesela oraya vurabiliriz. Galiba ben vuramıyorum. Neyse. Ben en iyisi gideyim evime. Iron Man bizim. O yüzden oraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada ne tarz videolar istediğinizi yazarsanız sevinirim. Çünkü video çekerken aklıma bayağı fikir geliyor ama beğenir misiniz bilmediğimden yapamıyorum. Daha doğrusu yapmıyorum. Buna da yetiyor paramız. Evet. Şuraya paramız yetiyor. Burayı alsak iyi olur. Arkadaşlar bakın böyle bir halı çıkıyor. Şuradan paramızı alalım. Evet. Yeşil olan şurası var. Yükseltme. Lazer alalım. Lazeret şu an paramız yetmiyor. Paramızı alalım. Paramız şu an hiçbir şeye yetmiyor. Bence dışarı çıkalım biraz. Dışarıda bazı kişileri öldüreceğim. Yani size göstermek amaçlı. Evet, para alalım. Ve 10 lira mı? Yoksa 850 mi? Evet, 850. Bakalım dışarıda biri var mı? Aa, kaçıyorlar. Kaçıyor. Kaçıyor. Ve yakalayamadık maalesef. Evet, tekrar para buldum. Bakalım kaç liramız olacak. 650 bence. Evet, 650 lira daha oldu. Şimdi kimi öldüreceğiz? Arkadaşlar bulamıyorum kimse dışarıda. Niye yok kimse? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Birilerini öldüremedim. Ben durdurdum, denedim ama ölmüyorlar. Yani ben öldüremiyorum ya da. Hemen evimize girelim. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şuradan bunu almamız gerek. Çünkü içinden bir şey çıkıyor. O da lazım. Hem buradan şey alalım. Ve en gerekli olan otomatik. Ben bunları otomatik diyorum.
Evet, ikincisine de yetiyor. Aa, bu otomatik değil. Bu sadece... Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Silah yerim şey gelmiş elimize. İnşallah güzel çıkar çünkü bizim kendi olan silahımız da değiştiriliyor. Mavi çıksın. Mavi. Evet, mavi bence çok güzel bakın. Aa, mavi değilmiş, siyah çıkmış. Bir de arkadaşlar bakın böyle bir lazer var. Lazerle zaten çok kişi öldürülüyor. Şöyle yükseltelim evimizi. Şimdi de lazer alalım, evimize girmesinler diye. Evet, yetiyor paramız. Başka bir şey yetmiyor galiba. Bakalım. Arkadaşlar böyle geliştirmek bence daha önemli. Çünkü daha hızlı paranız geliyor. Yine o daha çabuk toplanıyor o para. Evet, biz yine alalım paramızı. Evet arkadaşlar, şuradan hemen bunu alalım. Ben para biriktirdim biraz. Yani arkadaşlar bir geldi. Neyse lazım. Niye ölmüyor? Neyse, kaçtı galiba. Elimizden gitti. Neyse, bu iyi bir şey. Bu arada arkadaşlar bu oyunlarda şöyle kendi evinizin lazerinden geçince hiçbir şey olmuyor. Böyle geçebiliyorsunuz kendi evinizin lazerinden. Evet, hemen paramızı alalım. Bakalım bir şey yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman dışarı çıkıyoruz. Bakalım arkadaşlar dışarıda kim var? Şöyle yürüyelim. Bunun görüş yeri birazcık şurada. Aa, evine girdi. Evet arkadaşlar, galiba öldürülüyor. Nasıl öldüreceğim ki ben bunu? Lazer. Neyse. Evimizde bir tane daha var bundan da ondan alalım hadi. O nasıl bir lazerse artık. Yani lazer midir başka bir şey midir bilmiyorum da. Şuradan alınıyor diye biliyorum ama alamadık. Niye alamıyorum? Arkadaşlar biliyor musunuz niye alamıyorum? Galiba bunu bırakmam gerek. Şuraya dokununca. Galiba ne oluyor bilmiyorum. Ben bu oyunu ilk defa oynadığım için bilmiyorum hiçbir şey.
Evet, şuradan paramızı alalım. Bence yeter artık. Evet, yetiyor tabii ki. Yükselteceğiz. Arkadaşlar zaten bu oyun böyle. Yani. Siz de Roblox oynuyorsanız bilirsiniz zaten. Evet, yine geldi. Arkadaşlar öldürebilir miyim sizi? Ben bilmiyorum öldürmeyi nasıl. Tam olarak zaten. Evet, şuradan öldürelim. Kaçma, ben seni öldüreceğim. Kaçma bakayım. Sen kaçma. Olamaz. Arkadaşlar kaçtı. Bu arkadaşlar yoruma nasıl videolar çekmemi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü yani Roblox'tan da hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yazsanız çok sevinirim. Çünkü ben kafama göre oynuyorum şu an. Çünkü kendi istediklerime göre oynuyorum. O yüzden yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar oyunun devamlı gelmesini istiyorsanız bol bir like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu oyun bu kadar olsun. Bir daha oynamayayım. Çünkü sizin istediğiniz oyunlardan oynamaya çalışacağım. Bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.